Pardon, burası mali işleridir.
Neydi sizin?
Burada mı çalışırsınız?
Ya neydi sizin?
Okula kayıt parası yatıracaktım.
Tamam, getirdin mi kimlik kartı fotokopisi?
Yo, bir şey getirmedim.
Gidiyorsun, arkalı önlü kimlik kartı fotokopisi getiriyorsun.
Ne alakası, burada çalışıyorum.
Öğrenci belgeni de bak. Bir e-mail attılar ya size dün. E-mail'i de al ve gel direkt şeyini, kopisini. Kopisini.
Ne alaka ya?
Koş, beni bul. Tamam, beni bul. Hop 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 hop. Ne var abim?
Top oynarım.
Yasaktır burada. Diğer taraftan oynayacaksınız topu ya.
Ne için, burada oynayamam?
Diğer tarafta futbol sahası ya. Burası futbol sahasına benzer. Öğrenci işlerinin önüdür bak. Deli etmeyin burada. Bekleyin beni, ondan sonra ben gelirim.
Pardon, pardon. 208 ne tarafta?
Kaçıncı sınıfsın sen?
Yeni başladım ben, birinci sınıfım.
Ha, beni takip et sen, takip et. Bak burada en sağ.
Hoca mısınız siz?
Ha?
Hoca mısınız siz?
Ben.
Evet.
Işi boş ver, şimdi bak. Burada en solda.
Yes, tamamdır.
Buraya olmaz park. Olmaz.
Yahu yağmur yağar, sal beni gitsin ya.
Ya o rektörlerin park yeridir o.
Boştu, park ettim işte ya.
Nasıl boştu park? Sen çık buradan. Sen çık buradan.
Demin sen de park ettin buraya, gördüm seni.
Kim park etti buraya?
Sen park ettin.
Ben kaç senelik öğrenciyim? Sen kaç senelik?
Ya sus hadi, bay bay.
Dün geldin okula bak.
Hadi, hadi.